Merhaba sevgili arkadaşlar. Evet, piyasalar ve ekonomi gündeminde öne çıkan başlıkları konuşacağız yine Bayram Başaran'la. Merhaba diyelim, hemen sormaya da başlayalım.
Merhaba Ebru Hanım.
Evet, e, merhaba. Merkez Bankası e, yarın faiz kararını açıklayacak. Gözler o tarafta ama pas mı geçecek, ne olacak merak ediliyor. Bir yanda döviz kuru, diğer yanda enflasyon rakamları sürekli konuştuğumuz. Tabii bir de Cumhurbaşkanı etkeni var. Tüm bu etkenleri düşünürsek nasıl bir yorum yaparsınız? Ayrıca pas mı geçecek, ne yapacak diye e, merakla beklenirken diğer taraftan da dolarda bugün ciddi bir düşüş var. Ciddi mi gerçi onu da sormam gerekiyor. E, faiz kararı açıklanmadı ama şu aralar dolar e, sekiz sıfır sekizde sekiz sıfır dokuz arasında gidip geliyor.
Evet.
E, doların düşmesinin sebebini bunu da merak ediyoruz tabii.
Peki sondan başlayayım o zaman. Sonra Merkez Bankası'na geçeyim.
Tamam.
Doların şu an e, Türk lirası karşısında biraz değer kaybetmesi, yani Türk lirasının aslında biraz değerlenmesinin sebebi e, tamamen Amerikan siyasetinden kaynaklanıyor. Amerikan e, Büyükelçinin bugün attığı bir tweet var.
Hı hı.
E, işte P K K yıllardır besledikleri P K K'nın elebaşları, işte eğer doğruysa, başka mesaj değilse, subliminal altında bir şey yoksa, e, Duran Kalkan, Murat Karayılan gibi P K K'nın elebaşlarının e, yakalanması halinde beşer milyon e, dolarlık ödül koyduğu şeklinde. Şimdi bu Türkiye'ye doğru Amerika'nın bir kayışını gösteriyor. Şimdi bu çok önemli.
Yani ilişkilerde de bir yumuşama söz
İlişkilerde müthiş bir yumuşama var. Yani çünkü böyle bir te, te, şey beklemiyordu Amerika'dan. Amerika'dan böyle bir hele hiç beklenmiyordu.
Hı hı.
Amerika'nın Türkiye'ye karşı bir yumuşama gösteriyor olması, bu çok ciddi bir gösteriyor olma, e, iyi bir göstergedir bu anlamda. Dolayısıyla bu doları geri getirdi. Ama burada kalıcı tutar mı? Hayır, kalıcı tutmaz. Çünkü bizim her zaman dediğimiz gibi uluslararası nedenlerin dışında bizim kendi içsel sorunlarımız var. Tamam. Bunların bir tanesi siyaset kurumu, bir tanesi ekonomi. Şimdi Merkez Bankası ikisinin arasında sıkıştı. Şimdi Merkez Bankası siyaset kurumu baskı yapıyor, faizi düşür, bu enflasyona neden oluyor diyor. Ama gerçekte öyle değil. Ama faiz düşür de baskı yapıyor. Hiçbir zaman faiz enflasyona neden olmuyor çünkü.
Hı hı.
Enflasyon faize neden oluyor. İki, sabit tutarsa faizi, yani yüzde on dokuza tuttu derse günü kurtarmış olur. Ama üzerine baskı giderek artar. Eğer belli bir marjda artırır ise sıfır elli, sıfır yetmiş beş gibi <clears throat> bunu artırır ise hem bugünü biraz toparlamış olur, hem gelecek aya, yani Mayıs başına, Nisan sonuna bir hazırlık yapmış olur. Neden hazırlık yapmış olur? Şundan dolayı. Çünkü Nisan ayı enflasyonu Mayıs başına açıklanacak ama yüksek çıkacak.
Evet.
Bunun hiç yani şeyi yok.
Şu an TÜİK'in e, biraz verilerini incelediğimiz zaman şunu görüyorsunuz. Gıda enflasyonu yüzde yirmi iki TÜİK'e göre.
Evet.
Mutfak enflasyonu yüzde altmış, yüzde iki nokta altmışlarda aylık bazda. Son yirmi ayın zirvesinde. Nisan'da yani şu ay daha zirve yaptı. Mesela ben şimdi dışarıdaydım.
Hı hı.
Yenemeyecek domatesin, yenemeyecek, yemekte bile kullanmayacak domatesin kilosu kaç para biliyor musun? sekiz lira. Geçen sene bu rakam bir buçuk, bir seksen falan. Yani bilemeniz iki idi. Şimdi sekiz T L. Şu an pazardan görüyorum. İşte kapri biber var gördüm pazarda. Kilosu ne kadar biliyor musun? on yedi lira.
O yüzden tek tek satılmaya başlandı artık.
Ha işte artık <clears throat> şimdi böyle olduğu zaman ay başında Merkez Bankası zaten faiz artırmak zorunda kalacak.
Daha doğrusu tek tek alınmaya başlandı. Evet.
O zaman yarınki para kurulundan ne çıkar? Bence nötr çıkar ama bana sorarsanız da artırması gerekir. Ben Merkez Bankası başkanı olsam artırırım. Ha, nötr çıkarsa veya sıfır virgül yirmi beş bile olsa bir artırırsa uluslararası piyasada, dünya piyasasında kendine bir ha, güven tazelemiş olur.
Hı hı.
İnsanların açtığı krediyi boşa çıkarmamış olur. Ama öbür taraftan siyasetin dediğini yaparsa, yani faizleri aşağı doğru çekmeye kalkarsa bu sefer işin rengi değişir.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Bu sefer işin rengi değişir. O zaman kimsenin güveni kalmaz.
Görünen o ki Merkez Bankası'nın işi çok zor.
O zaman da
Bir tarafta enflasyon, bir tarafta döviz kuru, bir taraftan siyaset.
çok zor. Evet ama Kavcıoğlu bunu biliyordu.
Gerçekten.
Bakın siyasi, ekonomi kurumunu siyasete alet edemezsiniz abi. Esir edemezsiniz. Ederseniz kaybedersiniz. Hem Merkez Bankası Başkanı olarak kaybedersiniz. Size bir daha kimsenin güveni kalmaz. Hem siyasi kurum olarak kaybedersiniz. Ama burada şuna da dikkat etmek lazım. Acaba e, şu nokta çok önemli. Acaba şimdi dört tane Merkez Bankası Başkanı değişti. Beşincisi geldi. yirmi Mart'ta tekrar değişik oldu. Sayın Kavcıoğlu geldi. Sayın Kavcıoğlu eğer nötr tutarsa acaba yerinde kalacak mı? <laughs> Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Bir de bu var.
Velev ki bir de yükseltirse?
Yükseltirse de kalma ihtimali, yükseltirse kalma ihtimali hiç şu anki geçmişe bakılarak, yani borsadaki teknik analize bakılarak <laughs> dersek pek mümkün değil. Ha, memleketi feda etmekten makamdan daha mı şey, makam daha mı önemli memleketten? Değil. O zaman alsın abi görevden. Ben de zamanında şeyde, devlette görev yaptım. Memlekete zarar vermektense seksen dört, seksen dört milyon hakkını yemektense görevden ayrılmak daha iyidir. Anlatabiliyor muyum?
E, görevden ayrılmak daha iyidir. Tabii ki bu konuda kesinlikle katılıyorum ama yani bir sonraki gelecek yine aynısı olacak. Bir sonraki gelecek.
Yine aynı soru.
İşte en son dört tane o kadar kısa sürede değişti ki aslında hani gelen giden de çok fazla bir şey fark etmiyor.
Evet.
Bunu da görüyoruz.
Ya şimdi e, Ebru Hanım, o zaman gelecek Merkez Bankası Başkanı'nın hepsinin dik durması gerekiyor. Siyasetten gelmemesi gerekiyor. Eğer bakın bunun faturasını kısa vadede Merkez Bankası Başkanı öder, görevden alınmayla öder. Ama uzun vadede siyaset kurumu öder.
Bakın iki bin sekiz, iki bin doksan dokuz, iki bin bir krizlerine, doksan dört krizlerine baktığınız zaman aynı şeyleri yaşamışız. Bugün gelinen nokta o zaman iktidarlar değişmiş krizlerde. Bugün döndüğümüz zaman yine aynı şeyleri yaşıyoruz. Ne oldu da iki bin üç ile iki bin yedi arasında Türkiye çok iyi gitti. iki bin on bir arasında Türkiye çok iyi gitti. Hatta iki bin sekiz krizi Türkiye teğet geçti bu yüzden. Herkes çok etkili, Türkiye teğet geçti. Peki ne oldu da şimdi ters yüz ettiniz abi? Niye bütün politikada ters yüz ettiniz ya? Ne güzel gidiyordu Türkiye. Herkese oy da veriyordu. Ne oldu? Şimdi sıkıntı bu. O zaman beğenelim beğenmeyelim işi bilen insanlarla çalışıyordu. Ama şimdi öyle değil. Anlatabiliyor muyum? Şimdi öyle değil. Şimdi baktığın zaman ya emrettiği zaman yapacak insanlar var. Emrettiği zaman yap, yapmayacak insanlar varsa onlar gidiyor zaten. O zaman senin diğer insana şeyin yok ki.
Evet.
E, ihtiyacın yok. Hani şöyle düşün. Yani Türkiye'de altmış yetmiş tane kurum var. Bir gün içerisinde hepsiyle ilgilenmeye kalksa beşer dakika, beşer dakika gelse üç yüz dakika der. Yani beş altı saat der, gün biter. Her gün bunlara beş altı saat Cumhurbaşkanı zaman ayırma şansı var mı? Yok. Mümkün değil.
Tabii.
Mümkün değil. Dolayısıyla her kurumu yönetemezsiniz. O zaman o kurumların başına o kurumu gerçekten yönetebilecek profesyonel insanlar koyacaksınız. Siyasetçi koyarsanız olmuyor.
Evet.
Olmuyor. Bunun bedelini ödeyecek herkes. Dolayısıyla Merkez Bankası Başkanı'nın burada yapması gereken şey öncelikle öncelikle faizi sabit tutup belki bir e, sıfır virgül yirmi beş, yirmi beş baz puan veya elli baz puan artırmasıdır. Çünkü öbür türlü bana kredi açın dedi. İnsanlar on beş günlük kredi açtı.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? O kredinin sonucunun ne çıkacağını yarın göreceğiz. O da doların yönünü belirleyecek. Yani kısa vadedeki yönünü, uzun vadede zaten dolar çıkacak. Başka şansı yok. Çünkü siyaset kurumu gerekeni gereğini yapmıyor.
Evet. Peki kısa vadede velev ki sıfır yirmi beş ya da sıfır elli yükseltmedi. Ee, yarın açıkladı, pas geçti e, bu ayı.
Evet.
E, geçiyorum dedi. Dedi, peki ne oldu o zaman dolar?
Şimdi pas geçerse, yani şey tuttum ben on dokuza sabit tuttum derse, yine söylüyorum, ay başına kadar dolar sekiz onla sekiz elli arasında gider gelir. Tamam. Ama ay başında enflasyon açıklandı.
Hı hı.
İnanılmaz bir yükseliş yaparsa o zaman sekiz ellide falan tutamayız. Hatta bir sonraki para piyasa kurulunda piyasalar beklemez. Anlatabiliyor muyum? Piyasalar beklemez. Şimdi kimse kusura bakmayacak. Şimdi Merkez Bankası şu an enflasyon aslında üç aşağı beş yukarı görüyor. Ne çıkacağını görüyor. Ayın on beşi oldu.
Biz de tahmin ediyoruz ne çıkacağını. Merkez Bankası'nın bir tahminleri var. Şimdi bu tahminlere göre hareket etmek lazım. İnsanlar diyor ki evet şu an Merkez Bankası faiz artırmaz. Artırması gerekiyor mu artırmaz diyor. Bak gerekiyor ama artırmaz diyor.
Hı hı. Evet.
Şimdi çok, çok önemli. Gereği nedir? Artırması. Ama artırmaz diyor. Şimdi bu eğer artırmazsa veya hele bir de aşağı doğru minimal de olsa bir aşağı çekiş olursa piyasada kıyamet kopar. Anlatabiliyor muyum? O zaman doları faiz hiçbir şey tahmin edemezsiniz. Ya bakın şöyle söyleyeyim. Şu an bankalar gecelik e, vadesi mevduata yüzde on dokuz faiz veriyor zaten. Şu an zaten Merkez Bankası'nın faiz baremi aşıldı. Sabahtan beri beni beş tane banka aradı. İşte mevduatınız varsa bize getirin. Overnight'te bir gecelik piyasada size yüzde on dokuz veriyor zaten. Hoş geldin faizi veriyoruz diyorlar. Hoş geldin de adı altında. Bakın gecelik gecelik. Merkez Bankası baz aldığı faiz gecelik, gecelik değil. E, yedi günlük.
Doğru.
Bankada şu an vermeye başladı. Bir kavrulma var. Piyasada bir sıkışma var. Anlatabiliyor muyum? Geleceğe yönelik demek ki bankaların endişeleri başladı. Bu kötü bir şey. Bir de reel ekonomiye yansırsa yandı yavrum ketene derler ya. Aynı onun gibi olur.
Evet.
Onun için e, Merkez Bankası'nın yarın alacağı karar çok önemli. Her şeyin yönünü belirleyecek.
Evet. Ve yarın on dört, yarın on dördü bekleyeceğiz o zaman.
Yani hem güveni bilir.
Yarın on dörtte nasıl bir karar çıkacağı ortaya çıkmış olacak.
Evet. Evet.
Onun üzerine değerlendirmemizi, tekrar değerlendirmenizi alırız o zaman.
Tamamdır.
Görüşmek üzere o zaman.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.